İslam'ın ilk şartı kelime-i şehadettir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği üzere İslam'ın ilk şartı kelime-i şehadettir. Kim bu sözü dil ile söyler, kalp ile tasdik ederse İslam dinine girer, Müslüman olur. Kelime-i şehadet getiren kişi Allah ile arasında bir ahit gerçekleştirir. Bu ahit ile Müslüman olan kişi Allah'tan başka hiçbir kişi, nesne ve varlığa tapmayacağına, Rabbinin yolundan ayrılmayacağına, onun emirlerine sımsıkı sarılacağına, yasakladığı şeylerden kaçınacağına söz verir. Kelime-i şehadet Peygamber Efendimiz ile aramızdaki ahittir. Bizler kelime-i şehadet getirmekle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tabi olacağımızı, onun gibi yaşamak için gayret göstereceğimizi beyan etmiş oluruz. Kelime-i şehadet kişiyi şeytanın ve nefsin esaretinden kurtarır. Onu gerçek anlamda özgürlüğün tadına vardırır. Kelime-i şehadet aynı zamanda bizleri her türlü bela ve musibetten muhafaza eden faziletli bir zikirdir. Kabrin karanlığından, mahşerin dehşetinden, cehennem azabından kurtaran üstün bir amel, kıymetli bir duadır.